Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldiniz. Şimdi sözleşme videolarıma devam ediyorum. Sizden gelen sorular var sözleşme ile ilgili. Şimdi sözleşmem mi diye birine bir şey baktım. İşte biriyle birlikte bu kişi benim sözleşmem de mi dedi. Daha önceki videoda Elif'le Kerem'den bahsettim. Aynı onlar gibi. Şimdi diyor ki sözleşmemde olan kişiyle sadece iki yakın arkadaş olarak kalsak mümkün mü? Sözleşmendeki insan senin arkadaşın olarak sözleşmendeyse kalabilirsin. Ya da aşk olarak sözleşmendedir. Yani sözleşme kader planı aşk olarak kaderindedir. Ama sen onunla arkadaş olarak kalırsan kalırsın. Bu bir günah değil, bir şey değil. Sadece aşkını yaşayamamış olursun. Sana bir fırsat verilmiş, onu yaşayamamış olursun. O kadar. Fırsatı değerlendirmemiş olursun. Ya da o fırsatı fırsat olarak görmek de başka bir şey. Belki senin için fırsat değil. Belki sen aseksüel yaşayacaksın ya da bir ilişki istemiyorsun. Bu bana gerekli değil diyorsun. Bakış açısı. Tamam. Olabilir mi? Olabilir. Ama bu kime göre, neye göre? Doğru da kime göre, neye göre? Tamam. Bu sözleşmenin görevini tamamlar mı? Hayır, tamamlamaz. Eğer o insan mesela Elif'in sözleşmesinde Kerem var. Kerem'le aşk yaşaması var. Ama Elif dedi ki ben Kerem'le sadece arkadaş olacağım. Sözleşmenin görevini tamamlar mı? Aslında sözleşme dediğin ne biliyor musun? Senin kader yolun. Orada bir plan var. Aynı bir tiyatro gibi. İki insan bir arada oluyor. Bir ilişki haline geliyor. Ve onlarca insanla bir ilişkisi oluyor değil mi? Onun tarafından <laughs> ortaya görümceler, kayınvalideler, bilmem neler, akrabalar, baldızlar ortaya çıkıyor. <laughs> Ve dolayısıyla buralardan da bir ilişki çıkıyor. Kuzenin oluyor, çocuk yapıyorsun, onların da çocukları oluyor. Ne oluyor? Oradan bir senaryo var. Ve kader planında aslında onların da bir şeyler yaşaması gerekiyor. Şuraya gitmesi lazım, burada tanışması lazım, burada olması lazım. Senin o Elif'le Kerem'in çocuğunun da sözleşmesini etkilemiş oluyorsun. Belki o insanla birlikte olmayarak, değil mi? Ha. Ve devamında yaşayacağınız tüm o şeyleri de şöyle elinin tersiyle itmiş oluyorsun. Devam edelim. Sözleşmemde olan kişiyle aramda duygusal bir bağ olmak zorunda mı? Zorunda. Yani senin adam sözleşmendeyse, Elif için konuşalım, Kerem sözleşmesindeyse ona bir şey hisseder zaten. Hissetmemesi mümkün değil. Bir duygu içinde olur. Yoğun bir duygusu vardır ona. Bu istemsiz bir şeydir. Gerçekten içinde <laughs> Yani çok büyük bir coşku duyar. Ondan sonra iki taraf da ilişkiyi istemezse karşılıklı sözleşmeyi iptal etmiş olurlar mı? İptal etmiş olmazlar da sözleşmeyi yakmış olurlar. O sözleşme iptal olmaz. İkisi de yakmış olur. Sonra karma olarak ilişkinin sonuçlarını yaşarlar sözleşmeyi yakmanın. Aşksızlık ya da kötü ilişkilere denk gelmek. Anlatabildim mi? Dini nikahı yapıp ayrılsalar sözleşme iptal olur mu? Bunun bununla alakası yok. O konu bambaşka bir konu. Bu konu bambaşka bir konu. İkisini yan yana getirmeyelim. Kafan karışır. Yani anladın mı? Bu konunun onun dışında. O sözleşmeyi etkileyecek bir şey de değil. İçine dahil olacak bir şey de değil. O bambaşka bir konu. O yüzden o konuyu burada hiç gerek yok. Sözleşmemde olmayan biriyle berabersem tekamülü yolumu engeller mi? Evet. Başka türlü de tekamül edebilirsin. Herkes aslında bu çok güzel bir soru. Bambaşka bir video yapılabilecek bir soru. Şimdi sözleşmemde olmayan biriyle berabersem tekamül yolumu engeller mi? Engeller. Ama bir dolambaçlı gidersin. Yani bir saatte gideceğin yola 6 saatte gidersin ama gene varırsın. Tekamül, öğrenmek değil mi? Öğreti gene gerçekleşir. Ama yeni bir bambaşka bir senaryoyla, belki daha zor, belki daha yorulacağın bir senaryoyla. Anlatabiliyor muyum? Eşimin sözleşmemde olmadığını öğrendim diyelim. Ayrılmalı mıyım? Yok. Asla. <laughs> Şimdi senin sevgilinse bu kişi ve bir sürü bir sürü problemler yaşıyorsanız, sözleşmende yoksa ya ne çekeyim bunu? Zaten sözleşmemde de yok diyebilirsin. Ama eşin var, eşin olmuştur. Ondan sonra çocukların var. Asla. Zaten sözleşmedeki eşini, sözleşmedeki aşkını bulabilen kaç kişi var ki? Herkes sözleşmedeki kişiyle mi evli? Yo, değil. Yani o yüzden belli <laughs> noktalarda anlaşıyorsunuz. Ondan sonra niye düzenini bozasın? Anladın mı? Yok, öyle bir şey yok. Diyelim eşim başta sözleşmemdeydi fakat ben değiştim, geliştim. Artık o değişmedi. Bu olabilir mi? Ve artık sözleşmemde olmayabilir mi? Evet. Birinin sözleşmesine bakmıştım. Adam 35 yaşındaydı, karısı da aynı yaştaydı. Fakat karısıyla sözleşmesi bitmişti. Ve böyle ayrılık aşamasındalardı. Zaten mahkeme kararı falan vardı. Ondan sonra sözleşmenin bittiğini gördük. Yani belli bir zaman süreci içinde olabilir. Hani birisiyle tanıştın ve adam sözleşmende diyelim ki, bu demek değil ki ömür boyu o insan sözleşmende olacak. Tamam?
Evet, devam edelim. Bir hayatta bir kişi sözleşmede mi olur? Evet. Ama şöyle bir şey var. Yani o ilişkide o kişi sözleşmende olur. Onunla ilişkin birinden birisi sözleşmeyi yakar. Bunun ne demek olduğunu daha önceki sözleşme videolarımda anlattım. O ilişkiyi gereksiz yere bitirir, mahveder ve sonra masum olan kişiye yeni bir aşk sözleşmeye yazılır. Ama diğer kişi acı çeker. Tamam. Sözleşmemdeki kişiyle beraber olmazsam ne olur? O uyumu bulamazsın. Yani en maksimum yaşayacakların sözleşmendeki insanla yaşayacaklarındır. Tabii ki gene bir ilişki olur. Bambaşka bir ilişki olur. Ama aynısı olmaz. O boyutta olmaz. Anladın mı? Nasıl anlatayım? İlk aklıma gelen şey. Sen bir çikolatanın tadını biliyorsun ve çok güzel bir çikolata. İçine çikolata koymadan ve şekerin başka glikoz şekeri bilmem ne şekeri koyuyorsun ve pasta yapmaya çalışıyorsun. O pasta belki güzel bile olabilir ama yıllardır hani böyle bildiğin pasta değil yani. Sana bir yani hani yemesem mi acaba bunu, pek de güzel değilmiş falan filan böyle bir şey olur yani. Oldu ama olmadı şeklinde bir şey, anladın mı? Hele o sözleşmendeki insanla aşkı yaşadığın zaman hep bu olmamış duygusunu hissedersin. Evet. Ama sözleşmeyi yakan sen değilsen sana onun gibi sözleşmendeki bir insan verileceği için onu hissetmezsin. Açık oldu değil mi? Diğer videolarımı da dinleyince daha iyi anlayacaksın. Herkesin sözleşmesinde biri var mıdır? Olmak zorunda mıdır? Yoktur. Bazı insanların karması aşksızlıktır. Çünkü hayatta bir şey deneyimlemeye geldik. Kimi insan mutlu olmayı, kimi insan tamamen mükemmel olmayı, kimi insan servet içinde yaşamayı sınav olarak seçer. Ki bu da bir sınavdır. O kadar malın mülkün içinde belaya mı bulaşacaksın yoksa hala Allah'ı o durumda bile anacak mısın? Şükredecek misin? Yoksulları anacak mısın diye. Anladın mı? Aynı bunun gibi aşk da bir sınavdır, aşksızlık da bir sınavdır. Kimilerinin kaderinde yani sözleşmesinde de aşk yoktur. Aşksızlığı seçmiştir. Tamam mı? Şimdi bu videoda böyle olsun. Sevgilerimi sunuyorum. Enerjin de frekansın da yüksek olsun güzel insan.